Yaklaşık üç yıl sonra hepinize tekrardan merhaba. Bu akşam video çekmemin tek sebebi uzun zamandır YouTube'a aslında video çekmeyi düşünüyordum. Ama hani, e, ne fırsatım oluyordu ne vaktim oluyordu. Ben de artık bir düzene oturttuktan sonra kendime dedim ki artık bir video çek. Aslında daha kaliteli video çekmek için webcam söyledim. İşte onun dışında işte mikrofon söyledim, ışık vesaire söyledim ama hani daha fazla beklemek istemedim. Bir an gaza geldim. Dedim ki artık videoyu çekmem lazım ve yüklemem lazım diye düşündüm. Bu benim eğitimlerle alakalı kanalım. İlk videomu dört sene önce atmıştım. Tabii onlar birazcık böyle fotoğraf nasıl düzenlenir, o nasıl düzenlenir, bu nasıl düzenlenirle alakalıydı. Şimdi onların hepsini kaldırdım. Sadece işte üç sene önce attığım, hemen bakayım, işte ilk video olarak Instagram sayfa fikirleri duruyor. sekiz yüz doksan yedi görüntülenmesi var. üç yıl önce atmıştım. O video duruyor bir tek kanalımda. Onun dışında şimdi konumuza gelecek olursak hemen kısacası ben size kendimden bahsedeyim. Ben yaklaşık bir buçuk iki sene önce buraya Amerika'ya geldim ve Amerika'da işte bir takım şeyler koşturdum. Asıl konumuza gelelim. Amerika'da kurduğum dijital pazarlama şirketini nasıl batırdım? Öncelikle şöyle söyleyeyim size. Ben işte geldiğimde Amerika'ya Haziran ayıydı. iki ay vesaire bir çalıştıktan sonra ben işten ayrıldım ve artık hani Chicago'ya taşınmıştım ve başka işe yerleştim. Daha sonrasında o yeni yerleştiğim işte de e, Eylül, Ekim ayları hani yavaş gidiyordu açıkçası Amerika'da. Hani ilk kışımı yaşayacaktım. Yeni bir işe girmiştim. E, o işte de işte Eylül, Ekim aylarıydı. Eylül, Ekim aylarında işte hani normal e, derecede seyrediyordu. Hani çok yoğun olmuyordu. Ben de hani bir karar almıştım ve kendimi bir disipline sokmuştum. Demiştim ki sabah erkenden kalkacağım. İşte sabah erkenden kalktıktan sonra işte işimi koşturacağım, onu bunu yapacağım vesaire vesaire. Daha sonrasından e, Amerika'dayım tabii. Hani aklıma sürekli e, fikirler geliyor ve hani yapılabilecek çok fazla şey olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hani gerçekten o kadar çok fazla fırsat var ki burada hani diyorum ki şunu yaparım, bunu yaparım, şöyle yaparım, böyle yaparım. Sonra dedim Erkan bir sakin ol. Önce sakin ol. Önce bildiğim işe odaklandım. Hani Amerika'ya gelmeden önce Türkiye'de dijital pazarlama üzerinden birine YouTube'da danışmanlık veriyordum. Birisine de Instagram'da danışmanlık veriyordum. İşte hani böyle reklam hesaplarını yönetiyordum vesaire. Öylelikle iki üç şirkete böyle çalışıyordum ve hani üniversitedeyken harçlığımı çıkarıyordum. Sonra dedim ki ben bunu devam ettireyim. Hatta Türkiye'deki müşterilerle yine görüşeyim. Hani ilk etapta yine Türkiye'dekilerle birazcık çalışalım. Ekip toplayayım ve hani ekibi büyüteyim, uzmanları alayım. Daha sonrasında düşünüyorum ki hani mesela Amerika'daki ürünleri Türkiye'ye göndertirip e, Türkiye'de ya U G C videolar çekerim diye düşünüyorum. Öyle olunca da tabii ki de ben de ne yaptım? E, bayağı gaza geldim. Bayağı böyle kendimi heveslendirdim. Dedim ben bunu yapacağım, ben bunu yapacağım. O sıralar böyle e, sürekli sabah altı buçukta kalkıyorum. E, çalıştığım yeri saat onda benim açmam gerekiyor. altı buçukta kalkıyorum. Direkt işte elimi yüzümü yıkıyorum.
Doğru düzgün bir şeyler yemeden, hani hemen böyle kahvaltı yapmadan e, dükkana gitmeye çalışıyorum. Yani elimi yüzümü yıkıyorum. Ben zaten hani o aralar şişme yatakta yatıyorum sürekli ve hani e, şişme yatağa alıştım artık. Hani on dolara Walmart'tan bir şişme yatak almıştım. Onun üstünde yatıyordum. Neyse daha sonrasında biz e, ben hazırlandım işte. O zamanlar tek yaşıyorum tabii. Hazırlandım işte, üstümü başımı değiştiriyorum. Her gün günlük rutinim benim. Dükkana gidiyorum. Dükkanı açana kadar, dükkana varır varmaz önce bir e, kendime kettle'da yumurta kaynatıyorum. Bir de çikolatalı ekmek sürüyorum. İki yumurta çikolatalı ekmek. İki yumurta çikolatalı ekmek. Yani yaklaşık bir ay falan bunu yaptım. Hani artık görenler diyordu ki bıkmadın mı yumurtadan, bıkmadın mı e, çikolatadan. Ha bende de bir huy vardır. Hani ne yersem artık o sabit bende gider açıkçası. Öyle çok yemekle aram yok. Yani yaşamak için yiyenlerdenim açıkçası. Neyse uzun lafın kısası oradan e, sürekli böyle devam ediyor. Ama çok böyle disiplinliyim. Çok böyle alfa zamanımı yaşıyorum. Gerçekten hani e, kendimin iş konusunda alfa olarak hissettiğim zaman o zamandır. Sabah altı buçukta kalkıyorum. yedide dükkanda oluyorum. yediden ona kadar sürekli işte araştırıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Daha sonrasında gündüz çalıştığım yerde bilgisayara bakma olasılığım vardı. Hani e, dükkan boş olduğunda ben şey yapıyordum. Açıyordum bilgisayarı. Bilgisayarı açıp işte dijital pazarlama ile alakalı şeyler araştırıyordum. Neler yapabilirim diyordum. Mesela örneğin şu defter benim mesela dijital pazarlama şirketimin defteridir. Ben böyle üç dört tane defter vardır. Her seferinde bir defter tutarım. Hani buna mesela yazıyorum, sürekli not alıyorum. Neler yapabilirim, neler yapabilirim. Artı olarak hani bilgilerimi taze tutmam gerekiyor. Aradan altı yedi ay geçmiş. Bilgilerimi taze tutmak için de sürekli eğitimler izliyorum boş vakitlerimde. Bir yandan da YouTube'dan da sürekli hani e, gündüz hani atıyorum arka tarafta kutu mutu taşımam gerekiyor. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Kulaklığımı takıp e, şey yapıyorum. Yani neydi onun adı? E, podcast dinliyorum sürekli. Podcast dinliyorum. Podcast'ten ziyade işte YouTube'da bu kolay değil kanalının videoları, işte e, bazı diğer YouTuber'ları vesaire dinliyorum. Ama genelde böyle eğitim şeyleri. Hiç böyle ne müzik dinliyorum ne film izliyorum. E, ondan sonra ben tabii ki böyle artık hani hoşuma gitmeye başladı. Bu düzen beni çok iyi hissettirmeye başladı. Böyle devam ederken dedim ki ben dedim dijital pazarlama şirketi kuracağım. Daha sonrasında işte ben Amerika'da şirket açtım. Amerika'da şirket açtıktan sonra dedim ki ben buradan hani hem Amerika'ya hem de Türkiye'de dijital pazarlama işi yapmak istiyorum. Ama bunun için bana ne lazım? Ekip lazım. Bu sefer gerçekten işi güzel yapmak istiyorum. Ama ekibi de öyle güzel kuracağım, her şeyini güzel yapacağım ki diyordum. Hani böyle her detayını ayrı ayrı düzenliyordum açıkçası. Daha sonrasında şöyle bir şey oldu. Üniversitede e, benim arkadaşım vardı. İşte o arkadaşım gerçekten çok iyi S E O çalışması yapabiliyordu. İşte yine sosyal medya alanında vesaire bilgisi vardı. Şu anda da kendisi zaten Enes Usta'yı belki bilenler bilir. Onun olduğu yerde çalışıyor. Merzigo'da çalışıyor. Yani gerçekten de hani e, Sevdiğim bir arkadaşımdır. Ona ulaştım. Dedim ben böyle böyle bir şey düşünüyorum. Bir şey yapmak istiyorum. Hani sen de var mısın? O da dedi ki olur. Hani ondan sonra bir arkadaşımız daha vardı. O arkadaşıma da ulaştım. Bir tane daha arkadaşımız vardı. Basın yayın okuyor. Ona da ulaştım. Video çekimi vesaire içinde bir tane daha arkadaşım vardı. Sinema televizyon okuyordu. Ona da ulaştım. Grafik tasarım içinse mimarlıktan bir arkadaşım vardı. Ona da ulaştım. Ekibi kurdum. Yaklaşık e, hemen hemen beş ya da altı kişiydik hani. E, ondan sonra dedim ki hani her sabah mesela şey yapıyorum hani e, ekiple daha öncesinden e, Anadolu Üniversitesi'ndeyken kariyer kulübünde hani yönetimde çalışmıştım ama hani öyle başkan değildim. Hani yönetimde ben sosyal medya departmanında sorumluydum. Ve ben çok rahat bir e, liderim, yani lider demeyeyim de kendime hani çok rahat böyle çalışanımdır. Neyse, e, daha sonrasından işte ekibi kurduk. Ekibi kurduktan sonra e, şey olmaya başladı. Artık böyle bir şeyler yapacağız. Ben her sabah saat yedide, Türkiye'de işte saat o zamanlar üç dört falan oluyordu. yedide gidiyordum dükkana, toplantı başlatıyordum. İşte Zoom'dan işte haftada bir iki toplantı yapmaya çalışıyorduk vesaire. Baya böyle güzel güzel toplantılar yapıyoruz. Ondan sonra sosyal medya hesaplarımız için çalışıyoruz. Bir yandan da web sitesini yapıyorum. Wix üzerinden web sitesi vesaire yapıyorum. İşte ekibin fotoğraflarını alıyorum. Herkesin şeylerini yazıyorum vesaire. Onun dışında işte ekibe özel olarak kurslar alıyorum. Diyorum ki şu kursu alacağım size, şunu izleyin, şunu yapın, bunu yapın. Herkes de gerçekten sorumluluğunu yapıyordu. Hani böyle herkes bilincindeydi bunun. Ben bunu bu şekilde halletmeye çalıştım. Güzelce bir ilerleme oldu açıkçası ilk etapta. Baya böyle herkes hani inanıyordu, fikre inanıyordu, bana inanıyorlardı, ekibe inanıyorlardı. Böyle güzelce devam ediyordu. Ondan sonra ne oldu? İşte hatta size birkaç örnek vermek gerekirse. Hani buraya mesela notlar almışım ekip hakkında, herkes hakkında, hani ekipteki herkes hakkında şey yapıyordum. Hani e, nasıl desem işte e, insanlara özelden soruyordum ki senin eksik yanların ne, iyi yapabildiğin şeyler ne, şu ne, bu ne. Mesela dans etmeyi biliyordur. Dans etmeyi bile aslında ben bunu özellikten yazıyordum. Çünkü hani bilemezsin hayatta ne zaman ne karşına çıkacağını ya da bunu ne için kullanacağını bilemezsin. O yüzden ben de dans etme e, şeyini de yazıyordum açıkçası. Dans ediyorlar, işte şunu yapıyorlar, işte şu filmi seviyorlar, şöyle yapıyorlar falan filan. Böyle böyle yazıyordum. Ben e, onları yaptıktan sonra işte artık böyle ekiple şey yapmaya başladık. Hani konuşuyoruz sürekli, toplantı yapıyoruz. Dedim ki artık hani müşteri bulmamız lazım ki para kazanalım vesaire. Benim İstanbul'da daha önceden çalıştığım bir psikolog vardı. Ben e, tekrardan hani e, onunla görüştüm. Ya, ya onlar bana yazdı ya da ben onlara yazdım ama hani ama emin değilim, tam hatırlamıyorum. Üstünden bir sene geçti. Öyle olunca da e, ben de dedim ki tamam hani görüşelim, şey yapalım. Ama dedim ben Amerika'dayım. Hani Zoom'dan görüşme yapalım. Ya da dedim benim dedim hani ekip arkadaşlarım var. Onları dedim hani İstanbul'a göndereyim. Neyse bunlarla işte sohbet ediyoruz, konuşuyoruz vesaire.
Biz işte ekipte, e, böyle neydi? Müşteri ilişkilerinde iki kişi var. Ben zaten hani kurucuyum. İki tane de müşteri ilişkilerinden ekip arkadaşım var. Ee, diğerleri de hani, e, daha çok arka planda hani. Müşteri ilişkilerindeki iki arkadaşımla birlikte toplantıya girdik. Ben bir tane pet hazırladım. Ya bir tane sunum hazırladım. Sunumu hazırladım. Güzelce hani hangi adımlardan gitmeliyiz, e, işte a-, şey gibi, soy ağacı gibi bir şey hazırladım açıkçası. Daha sonrasında müşteriyle biz toplantıya girdik. Ben o zamanlar müşteriyle üç beş bine falan çalışıyordum. Tam hatırlamıyorum. Bu toplantıdan sonra müşteriye, e, ben geçen sene iki bin yirmi ikinin, e, Aralık ayında falan işte asgari ücret o zamanlar hatırlamıyorum ama altı bin falan da herhalde öyle bir şeydi. Ben ona yirmi bin lira bir fiyat çektim. Ve müşteri aslında buna bayağı hani okey olmuştu. Böyle hani her şeyi yapacaktık, onu yapacaktık, bunu yapacaktık. Müşteri okey oldu ama dedi ki hani ilk etapta bir deneme yapalım dedi. Hani dedi bir, dedi bir iki hafta dedi, deneyelim. Olmazsa dedi bir etki, tepki. Hani o-, olmazsa çalışmayız dedi. Ben de dedim tamam, hani ben dedim kendi fikirlerime güveniyorum, ekip arkadaşlarıma güveniyorum. Hani yapacağımız işi biliyoruz zaten, bildiğimiz iş. O da tamam dedi. Onun için bir çalışma yaptık vesaire, bir şeyler yaptık. Ama tam o sırada şöyle bir şey oldu. Ben artık hani, e, Amerika'da Kasım ve Aralık ayları çok yoğun geçiyor. Hani çalıştığım bir yandan da çalışıp hani kira ödüyorum, işte ne bileyim, e, onu ödüyorum, Türkiye'ye para yolluyorum, borç ödüyorum vesaire vesaire. Çok da borcum vardı açıkçası o zamanlar. Ve sürekli bunlara çalışıyordum ve çalışmak da zorundaydım dışarıda. Öyle olunca da dedim ki hani şey yapacağım. Hani öyle olunca da, e, bir yandan işe gidiyorum, bir yandan da sabah erken kalkıyorum, şey yapıyorum. Sabah erken kalkıyorum. Sonra işte, e, benim çalıştığım yer yoğun olunca benim eve birisi geldi. İşte onunla biraz kaynaştım, sohbet muhabbet. Sonra bir o gitti, bir başkası daha geldi. Sonra o gitti, bir başkası. Sonra dört kişi falan yaşar olduk bir anda evde falan bazen böyle. O aralar ama böyle tıklım tıklım hani dükkanın içi artık tıklım tıklım dolu böyle hani sürekli müşteri var. Sabah saat onda açıyoruz dükkanı, gece üçte dörtte çıkıyoruz yani sürekli öyle bir yoğun tempoda çalışıyoruz. Tam da benim işte o psikologla hani deneme sürecini başlatacağım zamanda. O sırada ben ekiple ilgilenemeyince, işte hani ekibe işte ekiple ilgilenemeyince, işte toplantı yapamayınca, işte son durumu bildiremeyince, açıkçası hani kimseyle konuşamayınca ekip iş-, işi salmaya başladı. E, aslında bunun, e, büyük sorumlusu benim. Çünkü hani bir zaten hani ekip arkadaşlarım ilk etapta gönüllü olarak çalışıyorlar. Hani hiçbirinden, hiçbiri sağ olsun benden para talep etmedi, e, bir şey yapmadı. Sadece benim fikrime inandılar, benim, e, işi yapabileceğime inandılar. Ve hani bir söz vardır, çok güzel bir söz. Hani gaza gelenlerle değil de inananlarla yola çık diye. Gerçekten de öyleydiler. E, onlarla birlikte, inananlarla birlikte yola çıkmıştık. Ve hani ben onlarla ilgilenemeyince, hani şunu yapmamız lazım, şöyle yapmamız lazım, bunu yapacağız, şunu yapacağız de, diyemeyince yavaştan hani iş salmaya başladık böyle. Hep beraber salıyoruz. Hani ama ben hiç vakit bulamıyorum.
Hani böyle vakit bulamıyorum artık, sabah erken kalkmalar bitmiş, benim düzenim bozulmuş, yorgunluk had safhada. İşte zaten çalışıyorum deli gibi. Öyle olunca biz de e, şeyi bırakmaya karar verdik. Hani yavaştan hani artık aksatmaya karar verdik. Ondan sonra işte e, ara ara yine hani ekip arkadaşlarım soruyor hani şunu yapacak mıyız, bunu yapacak mıyız? E, benim hiçbir türlü vaktim olmuyor. E, o olmuyor, bu olmuyor. Hani e, dedim ki yapamayacağız. Hani olmayacak. O zaman olmayınca da ben de hani artık komple dijital pazarlama ajansını durdurmak zorunda kaldım. Ama hala içimde ukdedir. Hani büyük ihtimal yine kuracağım ama her şeyin zamanı var. Artık biraz daha hatalarımdan ders çıkardığım için önce e, odak noktam şu an e, e-ticaret genel olarak. E, yani e-ticaretten e, sermaye topluyorum. Bir yandan işte başka işler de yapıyorum. Hani oradan sermaye toplayıp ondan sonra gerçekten bu sefer maaşlı olarak e, bir dijital pazarlama şirketi kurmak. Şu an açıkçası e, onun için uğraşıyorum biraz da. Şimdi şöyle ki işte e, genel olarak orada yoğunluktan ötürü ben komple batırdım. İş bitti açıkçası. İş bittikten sonra e, benim çıkardığım derslerden bahsetmek istiyorum biraz da size. Şöyle dersler çıkarttım ben. Bir kere hani her ne olursa olsun kimseyle gönüllü bir iş yapmayacaksın. Hani bunu arkadaşlarım kötüdür diye demiyorum. Hani genel olarak e, hayatta yaşadığım şeylerden ötürü diyorum. Hani birisiyle gönüllü olarak iş yapıyorsan hani çok zor. Hani gerçekten senin fikrine inanıyor olması lazım, sana inanıyor olması lazım ve kendine inanıyor olması lazım. Eğer bu inanç muhabbeti yoksa ortada bu iş yatar yani. Gerçekten yatar. Ucunda bir koca bir hüsranla oturursun yani işin sonunda. Bir iş yapacaksanız gerçekten pür dikkat ona odaklanmanız lazım. Hani tek bir odak noktanızın o olması lazım. Gerek ister para kazanıyor olun, ister para kazanmıyor olun. Hani gerçekten bu işe pür dikkat odaklanmanız gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Hani ben önceden bunu çok yaşıyordum. Önceden mesela ilk işte YouTube videoları çektiğim zamanlarda falan, aa diyordum YouTube'da para var, YouTube'a video çekmeliyim. Hemen YouTube'a atlıyordum. Aa diyordum Instagram'da para var, Instagram'a video çekmeliyim. Hemen Instagram'a atlıyordum. Hemen işte Instagram'da yaklaşık on yirmi tane sayfa oluşturuyorum. Sonra aa işte kitle topluyorsun, link paylaşıyorsun, para kazanıyorsun. Link kısalt paylaş yapıyordum bir ara. Hani böyle işte eğitim videoları atıyordum. Ne bileyim işte e, fotoğraf video, fotoğraf linkleri, işte bilmem neler, cartlar, curtlar böyle. Asla artı on sekiz koymamıştım bu arada. Hani bu tarz şeyler paylaşıyordum. İnsanların yararına olacak işte A P K'lar vesaire. Onlar paylaşıyordum. Ve hani sürekli böyle daldan dala atlıyordum. Hani kendimde ben bunu hala da yapıyorum. Bunu köreltmeye de çalışıyorum şu an. Ya çünkü bir fırsat gördüğüm zaman çocuk gibi heyecanlanıyorum. Ya diyorum ki bunun üstüne düşmem lazım. Bunda para var. Bugün bile mesela burada arkadaşımla işte şuraya buraya gidiyoruz. Adamlara bakıyorsun bir mobilya yapıyorlar. Ya diyorum ki bu mobilyayı ben de yaparım. Hani gerçekten de yapılabilecek bir şey. E bakıyorsun elli altmış dolar, yüz yüz elli dolar vesaire falan filan.
Ulan ben bunu yapayım. Hemen YouTube'a giriyorum, araştırıyorum. Sonra diyorum dur Erkan. Sonra bakıyorum adam işte YouTube'da bir tane e, marul serası kurmuş. Hani tarımdan da anlıyorum. Diyorum ki e, aa marul serası tamam hemen yapmalıyım. Hani bunu yapmalıyım. Sürekli aklıma bir fikir geliyor. Sürekli her şeyi yapasım geliyor. Ama artık hani kendimi duraksattım. Şu an gerçekten tek odak noktam bu YouTube videoları ve artı olarak da işte e-ticaret olacak. Şu an gerçekten temel noktam bu yönde açıkçası. Dijital pazarlamada mesela ekip kurdunuz vesaire yaptınız, onu yaptınız, bunu yaptınız. Gerçekten ekip kurarken önce kendinizin o ekibi yönetebileceğinden emin olun. Yani e, nasıl desem şimdi bir iş yaparsınız ama ekip kurmaya, ekip yönetmeye dair bir bilginiz yoktur, tecrübeniz yoktur. Öyle bir durumda ekip paramparça olur. Çünkü ekibin baş kemiği sizsiniz. Siz herkesi inandırmak zorundasınız. Siz herkesi motive etmek zorundasınız, desteklemek zorundasınız. Bir hata olduğunda bir şeyleri yapıyor olmak zorundasınız. Hani gerçekten bu konu hakkında bilgili olmanız lazım. Ve de mesela şunu da ilave etmek istiyorum. Mesela siz atıyorum işte yine dijital pazarlamadan örnek vereyim. Bir şirket ajans kuracaksınız ama mesela o ajansın içinde dal dal ayrılıyor. Yani ne vardır içeride? İşte e, tasarım bölümü, işte reklam bölümü, işte ne bileyim cart bölümü falan filan. Öyle bir durumda atıyorum siz mesela sadece reklamdan anlıyorsunuz diyelim ama tasarıma dair de ufak da bilginiz olması lazım. Hani tek bir konuda uzman olun, diğerlerinden de parça parça bilginiz olsun derler ya. Gerçekten öyle. Tek bir konuda uzman olun, diğerlerinden de parça parça bilin. Eğer ki lider veya işte ekibin başı, demirbaşı siz olacaksanız bunu yapın. Yani çünkü şöyle düşünün, hani yani herkes Ali Baba olamaz açıkçası. Ali Baba da hani Jack Ma yazılım bilmiyordu ama ekip arkadaşları yapıyordu çoğunlukla. Adam hani bilgisi yoktu ama bilemezsin. Şu an mesela bir iş yapmaya kalksan, hani bir yazılım yapacak olsan, bir app yapacak olsan ne olur? Şöyle ki sen bu app'i yapmaya kalkarsın ama atıyorum yazılım yaptığın adam bir yerden farklı bir şey yaptı. Farklı bir şey denedi. Yok bu böyle olmuyor dedi. Ha, belki de o öyle oluyor ve sonra o bayağı büyük bir maliyetten kurtarıyor. O yüzden yani bir konuda uzman olun. Diğerlerinden de ufak da olsa bir şeyler biliyor olun. Genel olarak işte e, dijital pazarlamada Amerika'daki serüvenim bu şekildeydi. Şimdi bu kanal hakkında konuşacak olursam da e, aslında benim YouTube'da iki tane e, YouTube kanalım var. Daha eskileri saymazsam. İki tane YouTube kanalım var. Bu kanala genel olarak işte bu tarz eğitim içerikleri vesaire çekeceğim. Eğitimlerin içeriğine gelecek olursak ben tahminimce sıralamamı şöyle düşünüyorum. Önceliğim dijital pazarlama. Daha sonrasında bir Etsy geçmişim oldu. Etsy deneyimim oldu. Onda çok profesyonel olmasam dahi Etsy ile alakalı bildiklerimi aktaracağım videolar. Artı olarak hani sizi adım adım aslında kendi işinizi kurmaya yönetmeyi, yönlendirmeyi düşünüyorum. Öncelik dijital pazarlama. Sonra Etsy. Ee, dediğim gibi Etsy'de çok fazla bir tecrübem olmadı ama yine de bildiklerimi aktaracağım. Onun dışında sosyal medya e, hesapları, YouTube, Instagram, TikTok vesaire. Onun dışında en son olarak da sizi Shopify'a e, yönlendirmek istiyorum. Yani çünkü gerçekten asıl Gelir kaynağı ticarette dönüyor. Hani e, ya Amazon ya Etsy ya Shopify. Hani bunlar gerçekten güzel paralar kazandırıyor. Ama önce dediğimiz gibi adım adım gitmemiz gerekiyor. Shopify yapabilmek için reklam bilmek zorundasınız. İyi kötü müşteriyi tanımalısınız, ticaret bilmek zorundasınız. Ee, işte hani genel olarak her şeyi bilmek zorundasınız. Ben kendim hala reklamları öğreniyorum. Hani e, bir başkalarına tavsiye verebiliyor muyum? Verebiliyorum. Ama hani şu an kendim yüzde yüz uzman mıyım bu konuda? Değilim. Tabii ki de değilim. Hala eksiklerim var. Hala böyle bazen diyorum ki ya diyorum o kadar işte iki bin dolar reklam harcama yaptım. E, bu kadar satış oldu ama niye zarardayım mesela? Hani neden, ne, nasıl zarar ettim? İşte ya da ne bileyim şu C P C rakamları neden düşük ya da neden yüksek işte bilmem ne falan filan. Hani bunları kendimiz hala sorguluyoruz. O yüzden dediğim gibi adım adım e-ticarete doğru yolculuk yapacağız. İlk etapta dijital pazarlama, dijital pazarlamadan sonra Etsy ya da sıralama tam tersi olabilir. Dijital pazarlama, sosyal medya, Etsy, Shopify, e-ticaret. Hani bunlara doğru böyle böyle evrilmeyi düşünüyorum. Ee, bu etapta da hani siz de bir şeyler öğrenmek isterseniz, para kazanmak isterseniz tamamen gerçekten ücretsiz olan bu şeylerden siz de faydalanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken hani abone olun, bildirimlerinizi açın. İşte hani yapmamı istediğiniz herhangi bir eğitim, araştırmamı istediğiniz herhangi bir şey varsa bunları da bana yorumda belirtin. Ayrıca Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Yani Instagram hesabımda aşağıda linkte bırakırım ya da videonun orasına burasına koyabilirsem koyarım. Kısaca anlatacaklarım bu kadardı. Yani umarım keyif almışsınızdır. Hani bilmiyorum bu videoyu kaç kişi izler ama umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videoda görüşmek üzere.